Selamlar, ben Semih. Arkadaşlar benim çok güzel bir hesabım var. Bu hesabı da küresele sokmak istiyorum. Ama bana diyor ki liglerde oynamak için on beş bin kupa olman lazım. Ya benim yaklaşık on bin kupa kasmam gerekiyor ve ben de dedim ki hani bu kupalar bizim için basit. Kendi sınırlarımı nasıl zorlarım? Oyunda yapması en zor challenge sadece büyülerle oynamak. Ya dedim ki bu da olmaz, daha da zorlayalım kendimizi. Sadece büyülerle sadece üç taç oynayacağız. Ve bin kupa kasacağım bu şekilde. Bakın tıklıyorum, on beş bin kupa olman lazım diyor. Evet, destemizi göstereyim. Sadece büyü destesiyle kazanmaya çalışacağız. Hadi başlayalım. Şu anda maçı bırakmış gibi davranacağım. Bak şimdi. Rakibi ekstra trolleyeceğiz yani. İyi oyuncu diyelim. Maçı bırakmaya çalışıyoruz. Adam çarpma atıyor. İyi oyuncu diyelim tekrardan. <laughs> Acaba kanacak mı çok merak ediyorum. Emoji attığına göre bot değil herhalde, değil mi? Yani bot olmasa bile bot galiba şu an. <laughs> Neyse. Zorbalık yapmıyoruz bu videoda. Maçı bıraktığımız halde hala saldırmıyor. Gönder bir şey. Oy güzel. İyi oyuncu diyelim. Hala bıraktığıma ikna etmeye çalışıyorum. Bir yandan savunuyorum. Bu arada sadece büyülerle savunmak gerçekten çok zor bir şey. Varil yeter ya. Zaten bizim aslında <laughs> yalan yok. Şimdi kule avantajımız var. Bizim kulemiz on beş seviye olduğu için bayağı bir üstünlük sağlıyoruz rakibe karşı. E ki bu arada şu an güçlendirme iksirimiz var kartlarımızda. O bitecek videonun devamında. <laughs> Çünkü ben saatlerce aslında video dışında oynayacağım. iki bin kupa falan kasmayı düşünüyorum bugün. Valkyrie'yi sağ tarafa doğru yaklaştırıp kasırgayla Anakura'ya çekebiliriz ama paket daha doğru burada. Niye? Ya şimdi Anakura'yı sadece büyüyle vurmaya çalışıyoruz. Alacağımız bir tane Valkür baltası bile belki de maçı kaybettirecek yani. Bu arada rakibi hala vuramadık. Birazcık hızlanmamız lazım yoksa kaybedeceğiz. Oraya roket basabiliriz. İlla ki büyücünün önünde bir şey atmak ister. <laughs> Çok iyi. O birinciyi çekeriz, sorun yok. Bizim hesabımızın adı nereden geliyor onu, onu da söyleyeyim yani. Second ne demek? Second anlamına geliyor aslında, yani ikinci hesap anlamına geliyor. O yüzden çok sevdim bu ismi. Bir de SeeOk'un C'si ile başlıyor. Ya içime en çok sinen isimlerden birisi oldu. Bunu da bir takipçimiz söylemişti ama keşke ismini not alsaydım. Şu an okurdum yani. Hasar bile almayalım. Hakikaten bir hasar bile yemedik ve şu anda asıl problem rakibe vuramamamız yani. Vuramıyoruz. Fıçı atalım bari ya. Hatta dondurma da atacağım yoksa <laughs> kaybedeceğiz galiba. Roket basalım ya ona. Artık başlamak lazım bir yerden. O kadar iksir heba ettik ki anlatamam. <laughs> Umarım savunabiliriz rakibi. Paket savunur onları. Şöyle çekelim kasırgayla. Birinci vurmasın. Oy. <laughs> Hala hasar yemiyoruz. Ki bu arada muhtemelen level farkından dolayı hasar yemiyoruz. Desteği döndürmek için fıçı basabiliriz. Onu donduralım. Okçular geldiğinde de paket basarız.
Güzel. Şaka gibi ya. Bu destenin çalışması çok garip. Ama ileride karşımıza Mega Şövalyeci geldiğinde ne yapacağız bilmiyorum. Çünkü bu kupalar Mega Şövalye kaynıyor yani. <laughs> Biliyorum. <laughs> Sürekli köprüden baskı yapıyor. Belki Barbar Vali şu büyücüyü öldürebilir. Kartopu basalım sersemlesin diye. Birinci ana kuleye çekeriz. Hadi. Oraya paket şart zaten. Az kaldı. Fark yavaş yavaş kapanıyor. Bu arada biniciyi çok fazla ana kuleye çekiyoruz. Ya bu kadar çekmek iyi değil. Bir yerden sonra yan kulelerden daha az canı kalıyor ana kulenin. Kartopu atalım. Yavru ejder sakın vurma. Beni en çok zorlayan kart galiba yavru ejder oldu burada. Paket. <laughs> Köprüden kart basmaya devam ediyor. Arkadan çıksa roket yiyor, önden çıksa paket yiyor. Son kez çekelim. Şövalye varil. <laughs> Adam direkt bizim ana kulemize saldırmaya başladı. Bu roket sayesinde şu anda öne geçtik. Desteği döndürmek için fıçı basalım. Paket döndü. Hadi fıçı sen de vur. Adam fıçıları yemiyor fark ettiyseniz. Varil tek atıyor mu okçulara? <laughs> Hakikaten level farkı bayağı var. Kasırgayla Barbara doğru çekiyorum. Artık ders aldık tecrübelerimizden. Bu videoda kural gereği yan kuleleri almak yasak. O yüzden ana kule her zaman yan kulelerden daha az canda bitmeli. O yüzden de elli saniyemiz var şu anda. Nasıl da basıyor köprüden. Vurmasın sakın. Güzel. Hasar yemeyip de bitirmek istiyorum ben şu an bu maçı. <laughs> Kasırga. Sakın yavru ejder. Harbi hasar yemiyoruz ha. Alev niye atıyorsun? Sanki bizi duyuyormuş gibi değil mi? Rakibi oyalayıp paket döndürelim. Paket var ya, bu videonun yıldızı olacak, yıldızı yani. <laughs> Daha iyi bir savunma kartı yok şu anda. Alev atma işte, atma. Sadece büyülerle vuruyor ya. Hadi on saniye dayanmamız lazım. Bu maçta hakikaten Bizant'ydık ya. Ama şöyle bir şey var. Karşıya ağır bir deste geldiğinde bizim büyülerimizin hasarı ağır kartları öldürmeye yetmeyecek. <laughs> O yüzden zor maç gelebilir yani. Kasırgamız nerede bizim? <laughs> Ya zaten şu desteği oynuyorum. Bir de başlangıç eliyle beni sınamaya çalışıyor oyun ya. Adam hızlı bir deste oynuyor bu arada. <laughs> Ağlama ağlama dur. Destemi gördükten sonra sevinebilir yani belki. Şöyle maçı bırakalım. Acaba buna inanacak mı? Aa, Mega Şövalye. <laughs> Bence bıraktığımıza inandı şu anda. Paketi öylesine bırakıyorum. Ya maçı bıraktım ama öylesine paket bastım yani. Oynamayacağız zaten biliyorsunuz. <laughs> Aa geliyor. Nasıl savunacağız bunu? Şöyle uzaklaştıracağım cellatı. Mega'nın sırtından vursun barbar.
Level farkı sağ olsun, galiba Mega'yı kesebileceğiz. Ama yalnızken kesebiliyoruz. Oraya bir şey daha basar mı? Bekliyorum. Oy. <laughs> İşte bu. Benim şu anki destemizde en sevdiğim kart defans kartı paket. O yoksa roket. Sinirlenme, sinirlenme. Yani rakibine güvenmeyeceksin bu oyunda, böyledir. Ben de şahsen mesela rakibim maçı bıraktığında herhangi bir durumda güvenip de bütün iksirimi köprüden basmıyorum. Arkadan basıyorum. Çünkü rol yapıyorlar genelde. Biz de yaptık o rolü bu arada. <laughs> Hatırlayanlar vardır bir tane videoyu. Fıçımızın burada sağlam vurması gerekiyor kazanmak istiyorsak. <laughs> Adamın tomruğu da goblinleri tekleyemiyor. Ben burada bir söz söylemek istiyorum. Bence gerçek Clash Royale oyuna başladığında değil, desteni maxladığında başlar. O yüzden leveller önemli yani. Oraya bir şey basacaktır önüne. Güzel. <laughs> Yalan yok, bir de birinci beklemiştim ama bu da güzeldi. Şimdi bizi en fazla zorlayan kart Mega Şövalye olmalı ama biz özel bir taktik biliyoruz. Defans mezarlık. Bunu daha önce Pekka'ya, Kıvılcım'a çok kez yaptık videolarda, o yüzden biliyorsunuz. Ne oluyor? Böyle bir şey olabilir mi ya? Hem sadece üç taç oyna, hem sadece büyüyle oyna, hem de internetle kapış. Dondurma atacağım artık fıçının vurması için. Arkadan paket bırakabiliriz yakın menzil kartı olması için. Hatta roket bırakalım. Kasırgamız da var, çekeriz. Oy. Ne iyi oturdu ha. <laughs> Rakibin asla arkadan kart atmaması lazım. Adamların tepkileri daha da güzelleştiriyor videoyu. <laughs> Gördünüz mü? Birinci donmuş haliyle köprüden zıpladı. Evet, bu kartopu boş olsa da gerekliydi bence. Çünkü sonra pişman oluyorsun mesela. Keşke o birinci vurmasaydı falan diyorsun. Gerekliydi yani. Hadi defansif mezarlık. Arkasına mutlaka bir şey basacak. Hayret. Adam da bot değil ha bence, belli yani, bu adam bot olamaz. <laughs> Fena geliyor. Onur Kule'yi şu an ilk defa mı açıyoruz? Dondurma atalım oraya bence. Evet, Valkyrie'yi ittirmek zorundayız. Evet, buraya paket şart. Aslında bir şey diyeyim mi? Paketten çıkan muhafız tanklarken fıçıyı atalım. Hem elinde şu anda tomruk yok. Çok güzel roket. Mega Şövalye'yi vuracak. <laughs> Yok artık. Canı yarıya düştü, gördünüz mü? Desteği döndürüp acilen paket basmamız lazım. Dondurma. Paket geldi. Var ya, şu destede paket olmasa mahvolmuştuk. Fıçıya ne yapacak? Tomruğu yok şu anda. <laughs> Fıçıyı savunacak elli tane kartı var. Oy, roket gider.
Birazcık risk almaya çalışacağım. Mezarlık dondurma yapalım. Ya aşırı pahalı olduğunu biliyorum ama yani fıçının hiç vurmamasından daha iyidir. Hadi. üç şeyi birden dondurduk. Fıçı atalım öne doğru. Hatta kartopuyla ittirebiliriz Valkür'ü. Çok agresif oynadık. Eyvah. Şöyle roket artı kasırga. Oy. <laughs> Rokete bak. Adam panik yaptı. Her şeyi köprüden basıyor. Fıçı atalım. Buradan satmayalım. Bu arada kart güçlendirmesi bitmiş. Onu fark ettim. Kartopumuz on üç seviye falan. Maçı satma pahasına ne var ne yok basacağım. Direkt üç taç çekerek bitirmek istiyorum bu maçı. Hadi. Yok yok, maçı satacağız şu anda. Gerek yok yani böyle bir aksiyona. Ama maç daha uzun sürseydi yüzde yüz üç taç çekmiştik yani doğrudan. Adam bravo dedi. Gerçek mi söyledi bilmiyorum ama hoşuma gitti. Son bir maçta yapalım o zaman. Adamın kulesi on dört seviye. Şu an şartlar eşit olmasa da eşite yakın. Zor maç olacak. Direkt fıçıyla başlayalım, hatta iyi oyuncu diyelim, maçı bırakmış gibi. Acaba yiyecek mi? Fıçı iyi vuruyor. Varil basalım. Dev iskeletle kapışması için varil basıyorum yani. O kadar çaresiz durumdayız. Mızraklar herhalde tek yerler. O yüzden kartopu atmadım. Burada kartopu basalım. Yalnız makineyi dondurmak zorundayız. Yoksa baya baya vurur kuleye. Yaptığımız çoğu hamle böyle yapmak zorunda olduğumuz için yaptığımız hamleler. Ana kule aktivasyonu yapalım. Muhtemelen videoya o maçları koymam ama e, karşı on bir seviye kule birliği geldiğinde iskeletlere tek atamıyor kule. O yüzden de mezarlık acayip çalışıyordu. Bu maçlarda çalışmaz. Roket bassak, özellik basar bu arada ya. O kadar da bot değildir herhalde adam. <laughs> Fıçı basmak mantıklı. Ama mezarlık basamıyorum çünkü düşünsenize üç kule birden iskeletlere vuruyor yani. <laughs> Çok vuramıyoruz. Özellik basacak. Biz de varil basarız. Adam level farkını aşçı kulesiyle kapatmaya çalışıyor ama öyle kapanmaz ki. <laughs> Ne olacak onun iki tane fırlattığı pankekten yani, değil mi? Sırf desteği döndürmek için kartopu atıyorum. İyi ki destemizde mezarlık var. <laughs> Yani şu kartı var ya, sırf böyle Pekka'ya, Mega Şövalye'ye karşı bir şansım olsun diye aldım defansta basıp da. İyi oyalıyor. Kule çalışıyor en azından. Rakip bizim fıçılarımızı çok fazla vurdurtuyor bu arada. Diğer rakipler böyle değildi. Böyle devam ederse bu adam bence kaybedecek. Fake yemeyiz. Sağ tarafa attı, çok belli. Ya bir şey diyeceğim, ben nasıl on beş bin kupa olacağım onu merak ediyorum. Her gün iki bin kupa katsam işte on bin kupadan sonra yüz elli yüz elli kupa kazanıyorsun. Onu hesaba katarsak birkaç gün sürer herhalde. Bayağı bir oynamam lazım ama ya. Kaç gün süreceğini artık yazarsınız yorumlarda. Ben çok bilmiyorum normal kupa modunu o yüzden.
Atacak kart yok. Desteği döndürelim. Paket geldi. Ney? İksir golemi bu arada vurur. Harbi vurur. Dondurma atınca çözülüyor bu arada. Bak bölündüğünde çözülüyor. Onu düzeltmeleri lazım. Çok hasar yiyeceğiz. İmkansız ki yani. İksir golemi sürekli bölünüp bölünüp duruyor. Yani bunu büyülerle savunamazsın. Bir an önce üç taç çekmemiz lazım. Onun arkasına bir şey atar, roket basarız. Güzel. Varil geldi. <laughs> Çok güzel süpürdü. Mezarlık dondurma yapalım şimdi. Kulesinde aşçı var ya, daha yavaş vuruyor aşçı kulesi. Hadi. Bitir mezarlık. Donmuş kulübe nasıl çıkartıyor ya şey? Mızraklı. <laughs> Çok saçma geliyor. Dondurmanın bazı interaksiyonlarını değiştirmeleri lazım bence. İksir golemi geliyor. Önce parçalayıp sonra roket basarız. Gerçi basılmaz burada ya. Dondurma. Kafayı yiyeceğim. <laughs> Ya şu dondurma zaten çöp bir kart. Şunu düzeltin. Sinir oldum videonun başından beri. Adam sürekli iksir golemi basıyor. Çok güzel dondurma. Güzel değilmiş. Paket yetişti. Yok, bu adam durmayacak. <laughs> Ben roket basacağım, yeter artık. Parçalandıktan sonra dondurma basalım. Kurtarıcımız geldi. Şu paket var ya, bence videonun adamı. Bu, bu paket olmasa ben bu videoyu muhtemelen çekemezdim yani. O kadar söyleyeyim. Yeni hesabımız küresele çıkacak. Yakında. Göreceksiniz arkadaşlar. Evet. Umarım video hoşunuza gitmiştir diyeceğim. İksir golemi oynuyor, gelmiş bana tavuk atıyor ya. <laughs> Gel de buna emoji atma şimdi. Evet arkadaşlar, o zaman her gün on yedi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.